Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Yepyeni bir League of Legends serisinde sizlerle birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzde, bugünkü videomuzda KOG'MAW oynayacağız. Kog'Maw'ı birçok kişi oynamıyor. Biliyorsunuz çok revaçta bir şampiyon değil ama bu video ile birlikte Kog'Maw'ın ne kadar güçlü olduğunu sizler de göreceksiniz. Altta biraz zorlayacak kişiler var. Bard muhtemelen support olacak. Evet, Bard'da Caitlyn var. Bu bizim Kog'Maw'ımızın şöyle bir avantajı var. Hemen şunları bir ayarlayalım. Buna şuradan ölümcül tempo girelim. Mana sıkıntımız çok olacak. Saldırı hızı ve buradan son darbe. Can az olan rakiplere daha vuralım. Buradan ise bura değil. Büyücülük, bulut pelerini ve yaklaşan fırtına. Buradan saldırı hızımız tamam. Karşıya bakalım. AP var. Evet, AP var. Şimdi şuradan AP büyü direnci alalım. Şuradan değişken kuvvet kalsın. Şimdi Kog'Maw'ın şöyle bir avantajı var bizim için. Çok fazla öldürme sıkıntısı var. Öldünüz diye üzülmeyin. Ölünüzle birlikte pasifi devreye giriyor. Pasifiyle birlikte karşı düşmanları öldürebiliyorsunuz. Hemen videomuza geçelim. Let's go. Hemen şuradan itemlerimizi alalım. Klasik seyircilerin bağlantısı koptu.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
İnşallah oyuna bağlanır, yoksa video oldu. İlk başta E açalım. Burada AP de kasılabiliyor ama AP'yi genelde aramda. Lan Teemo nasıl gitti oraya? Ay maşallah. AP'yi genelde dediğim gibi aramda kasıyorlar. Burada çok işe yaramıyor. Çünkü minyon karınız olacağı için, minyon kasmanız gerektiği için.
Minyonlar harekete geçti.
Abi o da geldi bu. Yapma ya. Abi hayır, hayır. Ha tamam, geldi. Geldi, güzel. Nereden başlayacak? E'yi açmış. Lux gösterdi bize. E düşmanları dürtüyor. Orada bir şeyler alıyor. Bunlar minyon ne çabuk geldi. Abi ben gidemem ya. Az. Çok itmeyelim. Last hit yapalım.
Hop kaçtı o. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama bu Sejuani diyorum. Bard da çok dürten bir hero. O yüzden bu adam bize sıkıntı yaratacak. Çok minyon kaçırdık. Çok minyon kaçırdık. Abi ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Keşke kara hasat girseydik işte, neyse ya. Sıkıntı yok. Bak şu minyon arada bekliyor bizi.
Kan döküldü.
Güzel. Çok agresif oynuyorlar. Tamam. Oynasınlar. Geride kabul edelim.
Takımından biri katledildi.
Ah. Mana sıkıntımız fazlasıyla olacak bizlerin burada. Şunu kaçırmamamız lazım. Güzel. Şuraya gitti.
Takımından biri katledildi.
Beni sokmam ki oradan. Beni sokmam da. Aynen kardeşim. Hah. Onu sıçratıp öldürebilirdim ama. Gerek yok. Minyonumuzu kasmaya devam edelim. Ne oluyor lan? Hayırdır kardeşim? Nerede o? Nerede o? Çok iyi. Oo. Geldim gel. Aa, can yok abi. Can yok. Mana yok. Minyondaki katladı adam. Ama bununla giremeyiz ki. Canla giremeyiz. Bu Kog'Maw böyle can sıkıntısı olabiliyor. Mana sıkıntısı olabiliyor. Gördün de abi, yapacak bir şey yok. Öldü o.
Bir rakibi katlettin.
Ben dedim sana.
Tamam. Geliyorum. Alırsınız onu. Alırsınız onu. Abi, abi niye bırakıyorsun ya? Niye bırakıyorsun ya? Geldim. Çok iyi. Bir tane daha. Geldim, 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 geldim. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yapmamız lazım. Q fullleyin. Q bir yandan da size saldırı hızı sağlıyor. Minyonları kule altına itmemiz. Abi bunu kaçırmamam lazım. Bard nerede? Bard'dan bir şey çıkacak ama.
Takımından biri katledildi.
Ben Bard'dan biraz bir tık çekiniyorum. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapamadı. Geldik geldik abi. Abi gelemem ya. Abi beni oradan çağırma işte. Neyse Lux gitti yardıma. Ne oluyor? Aa, Bard mid'deymiş. O ne geziyor orada?
Bir rakip katledildi.
Muhtemelen anlaşamadılar. Güzel ya, takım fena değil. Güzel gidiyor. Minyon'u hala işleyemedik.
Tam kafa.
Aa, tamam, farmda biraz bir tık gerideyiz ama alır ya. 3 kişi var abi orada ya. Aa,
Gölgeleri def et.
tamam. Bard lane'ine teşrif etmiş. O ne lan? O ne lan? Oğlum o ne? Lux, Lux.
Tam kafa.
Oho. Abi. Çok iyisin. Çok güzel kaçtı.
Biri katledildi.
Bir dakika. Abi.
Bir rakip katledildi.
Kulesini aldık mı? Tamam.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Alırım onu.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Çok iyisin be. Harikasın sen Lux. Sen harikasın Lux.
Takımından biri katledildi.
Şuraya çarparsa bir tık. Çok güzel. Good boy. Evet, çık çık. Çık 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 çık. Geri çık abi, geri çık ya. Abi olmaz. Ben de gelirim. Aa.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Rakip ikiledi.
Çok iyi takım. Çok iyi takım.
Rashman yakın onu.
Base'e gidiyorum. Ay base'e diyorum. Lane'e gidiyorum. Girmeyin. Girmeyin.
Seriye
Aho. Tamam. Ejderimizi de aldık. Alır. Güzel.
katledildi.
Güzel. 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 Güzel.
Takımından biri katledildi.
Bunlara gidiyorum ben. Ben bunu alırım.
Kulen yerle bir oldu.
Aa, kaçtı. Neyse topu... Aa, kaçmadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lane'i iyi mi diğerdiler. Lane'i geri ittirmemem lazım. Tamam. Bak. İyi dinle. Öyle lahmacun. Bunun yok güzel. Base attı o gelmez daha. Kolay kolay. Yani gelir de. Burayı yer artık.
Kulen yerle bir. Takımından biri katledildi.
Öldün. Öldün.
2'de 2.
Abi siz Kog'Maw'ı çok hafife alıyorsunuz yalnız ha. Bak bak.
Takımından biri katledildi.
Geldim geldim geldim. Lux ulti biliyor. Çok iyisin be. Ah.
Takımından biri katledildi.
Yok yok geri gidin. Kaçarsınız ya öyle kaçarsınız. Teemo gitme.
Tamam be. Şunları bir alalım hemen. Ananı avradım. My bad, my bad. My bad.
Takımından biri katledildi.
Ne yapıyorsa orada görülmediğini sanıyor herhalde.
Rakip ikiledi.
Oho. Pantçım ne yaparsan orada? Lux benimle kal. Güzel. Bu şekilde yapalım ya. Başka yolu yok bunun. Benimle kalsın. Birlikte itirelim. Yo ben gelmeyeceğim yani. Geldiğimde gördük. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu alırız ya bu minyonlarla.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Baksana nasıl gidiyor. Oha, o kadar almış mıydı canını? Ulan hiç görmedim. Oyun takibi sıfır abi. Sen ananı avradını, ananı avradını.
Takımından biri katledildi.
Tamam tamam aldım ben onu. Oba. Shut up. Bunları bir alalım. Ya boşta kaldıkça bunları alın, kasarsınız. Gördüm. Oho. Hayır. Bırak bırak bırak. Oğlum bir bırak da şey kasayım ya.
Takımından biri katledildi.
Abi.
Son nefesini
Aa, çarp. Lan çarp lan, lan çarp lan. Ah. İyi iyi. Lan sen bu işi biliyorsun ya.
Bu yolda bile kılavuzun olacak.
Şimdi daha hasarım 175. Tam hasar yok ama saldırı. Tamam. Şuna dön. Dön dön dön. Çok iyisin. Çok iyisin. Harikasınız. Devam.
Bir rakip katledildi.
Tamam geldim. Abi onu yapmayacaktın işte. Onu yapmayacaktın işte. Yanlış yaptın.
Yok, kalabalıklar orada, gitme. Bak bak.
Takımından biri katledildi.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aha, aynen. Baba nasıl çıkıyor? Bak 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 bak.
Bir rakip katledildi.
Bak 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 bak. Burada. Aa, merhaba.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hoho. Devam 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 devam. Ah be. Yetişemeyiz. Yo yo, yetişemeyiz. Gitme gitme gitme. Teemo gitme. Teemo gitme. Abi baitliyor baitliyor, gitme. Uhu. Geldim, midde toplan. Toplan midde. Çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Abi ne işin var ki orada? Bak bak.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Ha. Kendi ayaklarına sıktılar.
Bir rakibi katledildi.
Pardon.
Buraya.
Şu botu biraz ittirmemiz lazım ya bizim. Yoksa abi girme ya işte, girme oraya, girme. Ne işin var senin tek başına.
Takımından biri katledildi.
Takım ilginç ya, ben
Rakip ikiledi.
buyur. Abi ben size gelemeyeceğim yani, kusura bakmayın da. Benim şurayı ittirmem lazım hızlıca. Yani yapabilirsem buradan backdoor yapacağım yani, yoksa başka yolu yok bu oyunu almanın. Bir yandan da gözüm bitti geldi.
Rakip seriye bağladı.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Aynen kardeşim.
Bir rakibi katlettin.
Aynen kardeşim, ben de öyle demiştim. Siz orayı alırsanız ben de burayı yararım. Bu kadar basit. Yani yapacak bir şey yok, öldüm zaten de.
Bir rakip katledildi.
En azından şu kuleyi alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir
İşte minyon gelirse çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya. Yine de biz gidelim ya. Geldim geldim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Devam devam. Gel.
Kulen yerle bir oldu.
Ya o kule gidecek zaten, ona yapacak bir şey yok da. Bunlar orayı yardıysa. Ah be.
Kulen yerle bir oldu.
Biz de burayı yarayacağız mecbur.
Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha aynen. Abo! Bu iş olmadı. Bu iş hiç iyi olmadı.
Takımından biri katledildi.
Aptala bak ya. Aptala bak ya. Tehlikelilik mi yapsam diyor bana. Gitti oyun abi. Oyun gitti ya. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördünüz. Denedik. Olmadı.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Sağlık olsun ya. Önemli olan katılmaktı. Bakalım abi, hasarlara bakalım. Hasarlar Teemo normal olarak mantarlarından ikinci hasar. Benim karşıda Ryze yok burada. Ryze'ın karşısında kim vardı? Teemo. Olmadı, başaramadık. Sağlık olsun. Hep kazanacak değiliz ya. Bu kez de Lost olsun. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.